Merhaba arkadaşlar, KuppaKızı kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda satranç taşlarını tanıtıp nasıl dizildiğini anlatacağız. İlk önce oyunda en çok bulunan, en basit ve bir o kadar da önemli taşlar olan piyonlardan başlayalım. Bu gördüğünüz küçük taş piyon. Bunlar size en yakın karenin bir önüne, yani ikinci sıraya dizilir ve yan yana olacak şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde piyonlarımızı dizelim. Aradan çıksınlar. Evet. Piyonları dizdikten sonra en köşelerden başlayarak kaleleri koyacağız. Bu gördüğünüz taşlar kaledir. Kaleleri en köşeye koyduktan sonra kalelerin sol tarafına atlarımızı koyacağız. Zaten şekli de ata benziyor. Atların sol tarafına fillerimizi yerleştireceğiz. Şekli her ne kadar file benzemese de bu taşa fil denir arkadaşlar. Filleri koyduktan sonra oyunun en önemli iki taşı olan vezir ve şahı koyacağız. Vezir, eğer siz siyah taşları kullanıyorsanız siyah kısma gelecek şekilde, beyazsa tam tersi oluyor. Veziri koyduk. Karşı, yan tarafına da boş kalan kısma da şahı yerleştirerek oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolarımızı izleyerek başka oyunları da öğrenebilir, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.